Evet, sen ve Şampiyonlar Ligi resmi salağı abim yıllardır benimle böyle dalga geçerek yaralamaya çalışırsınız.
Senin iyiliğin için söylüyoruz o lafları. Hayır, ona bakarsan ben kendime taş ye, zıkkım iç, geber Safiye falan diye notlar yazıyorum değil mi? Ama alınmıyorum. Eh, çünkü kendi iyiliğim için bizzat o notları yazıyorum. Bizzat kendim. Ya.
Evet, biz de bazen Orhan'la kendi aramızda konuşuyoruz. Ama biz rejim yapmak değil, spor yapmak taraftarıyız.
Evet anlıyorum ama söyle orana yaz geldi geçiyor Sıdıka.
Ay öldürme insanı anne ya. Ay sanki yazın bir kere bikini giydirdiniz. Sanki ben Layla'ya ya da Reyna'ya streç pantolonla dans etmeye gitmek istesem izin vereceksiniz.
<laughs>
Ben yatmaya gidiyorum.
Hadi git zıbar. Öf, zaten sabahın köründe uykumu kaçırdın Sıdıka. Üf, ben de şuradan rahat rahat kitabımı okuyayım.
Nasıl yani kitap okuyacaksın?
Ne var kız, hep sen mi okuyacaksın entel kuntel? Allah Allah. Akşamdan başladıydım okumaya. Kaldığım yerden devam ediyorum. Mucizevi İsveç Diyeti adı. Ay Sıdıka, en heyecanlı yerinde kaldım kız. Tam böyle Brüksel lahanası var ya, kolesterolü aşağı düşürüyordu ha.
<laughs> Peki bu ne anne? <laughs> Kitap ayracı olarak pastırma dilimi mi kullanıyorsun? Öf! <laughs>
O benim dilimim değil kız. Abin sorup duruyordu akşam pastırmam nerede diye. Ay her şeyini her yerde bırakıyor eşşoğlu. Arkasından da toplamak bize düşüyor. Gülme yavrucuğum. Gülme yavrucuğum ve kalçaları. Üf, bir rahat bırakmadınız be. Hadi git zıbar. Aa, akşam akşam şurada bir kitap okuyacağım rahat rahat ya. Üf, üf.